Sevgili misafirlerim, bir dakikanızı alabilir miyim? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel gecede beni ve ortağımı yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Ya inanmıyorum ya. Restoran sahibi bu muymuş?
Biliyorum benden daha uzun bir konuşma bekliyorsunuz ama ben uzun konuşmaları pek sevmem. Ayrıca bu gece burasıyla ilgili en güzel, en samimi konuşmayı yapacak olan kişi de ben değilim. O kişi annem.
Ha?
Anne gelir misin lütfen?
Ay bu deli misin oğlum sen ben? Aa, Allah. Nasıl? <laughs> Ay Allah. Bak sen ne işler açtın benim başıma. Ben şimdi ne diyeceğimi de bilemiyorum. Benim rahmetli eşim aşçıydı. Aynen oğlum gibi. Ömrü mutfakta geçti. Gece gündüz hiç durmadan çalışırdı. O kadar çok severek yaptı ki işini. Sonra oğlumuz bayrağı devraldı. O da aynen babası gibi çok çalıştı. Çok çalışarak burayı açtı. Sen çok başarılı ol. Olur mu oğlum?
Sen hiç merak etme anneciğim. Bu daha başlangıç.